Hanımlar beyler herkese selamlar, ben Deniz P U B G Grenade, namı diğer taş kafa, yine bir One Man Squad bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler. Havada vurmazlarsa. Lan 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 adamı gördüm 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 gördüm. Bombam bombam olaydı var ya, çok iyi olurdu ya. Lan oğlum. Ulan fakirliğin gözü kör olsun be. Mermim bitti. <laughs> Mermi lazım. Lan dur lan dur, mermi yok. Haksız rekabet. Ha şuradaki de alt katta içeride. Tamam o da bayıldı. Usta çek artık, salamam yani. Bundan bomba gelirse tek yiyebilirim. O yüzden buradan çıkalım. Şuradan şuraya, buradan da direkt karşıya koş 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 hop geçtim. Şu benim çatıya gitmem lazım ya. Öldüğüm çatı var ya. Aha kit var burada. Alayım hele şunu. Yukarı çıktı. Merhaba. <laughs> Kusura bakmayın hocam. Bir tık mecburdum yani bunu yapmaya. Galiba bomba çekiyor. Bir eli duvarın içinde. Şuraya geçelim. Geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Lan bu bizim adamın nickini çalmış. Ç. Bizim Madonna'nın nicki değil mi bu? Oha loot'a bak. Uy. Zenginleştik. Ay şunun üstünde ya da içinde bir yerde artık bilmiyorum neredeyse. Aha gördüm adamı. Lan ya. Eseydi. İkiyiz zaten. Bir o bir ben. Herhalde şu flamanın dibinde duruyor. Hasar yemiş midir? Bir de smoke atayım. İyice allak bullak olsun beyni. Vurabilir bu arada. Böyle bir şey de yapabilir. Bir bomba geldi. Fena da hasar verdi. Hemen bir boost. Arkadaşlar bir geri çekileceğim. Çünkü bombalar gelmeye devam edecek. Bandaj dönelim. Tamam o da gitti. Geçtiğimizi görmemiş. Temiz iş kardeşim. Alan temiz. Bir ben kaldım. yedide kill var. Tabii canımızı da verdik. Öldük burada bir kere. Hemen gidip sandığı açalım. Buradan droplara doğru gideriz. Ama drop'a zaten yetişemeyeceğim. Bir de neredeler? Hiçbir şey göremedim ya adamlardan. Evet arkadan bir motosiklet geliyor. Usta hızlı geldin. Dikkat et. Vallahi radar cezası yersiniz. Usta nasıl düşmedin ya? Headshot body shot'a he? This is group fight. Karşıda bir tane koşan var. Bu da dördüncüleri mi acaba? İyice tepeye gideyim de öyle bakacağım. Ölmeyelim. Tamam onu da bize yazdırdık. Evet kaldı diğer üç kişi. Hiçbir görüş yok. Aha şurada. Şu arada. Aa Hüseyin Köse o zaman bu M G'li çocuk ayrı bagiriden. Allah aşağı düşmeyelim hayır. M G'li de bizi çekti. Hala içeride adam var abi. Olması lazım mantıken. Buggy ile geliyorlar galiba. O body yedi.
Bir body daha. H S gitmedi ya. H S gitmeyince alamadım. Arkadaşlar buggy buraya saplanmış. Adam mecburi bir duruş yapmış burada. Aha şurada. Ya bırak artık kardeş, bu spreye ölmen lazım yani. Bir mermi daha değdi. Ölmesi lazım değil mi? Plan proje değişti, çatıya çıkıyoruz. Evet. Aa, erken bıraktım şeyi, duvarı. Çok açık koşuyordu ya. Herhalde kaçırdık o şansı. Bindiler araca. Uy. Arkadaşlar çok temiz bir sprey attık. İki tane vurdum. Bu şey. Sen orada dur ben geliyorum. <laughs> Mesajı veriyorum adama. <laughs> Şaşırmıyorum artık. Şaşırma şeylerimi aldım. Bu adam da garibim sürünüyor. Gelse keşke, gelmesini istiyorum. Daha iyi olacak da. Ne kurtarması, adamı bıraktı çalıyor amirim. Ama kaçıyor. Oha. Evet adamlar kaçtı. Arabaya dönüş zamanı. Hatta şurada bir araba var ya. Hiç gitmeyelim oraya. Burada bir turlayayım. Tepedeki aha şu beni çok sıkıntıya sokuyor. O da geliyor önüme bak gene. Yedi bir tane. Herhalde ağaçta kaldı. Hiç de bakmıyor. Devam ediyor. Hiç yemedi ya. otuz saniye var. Alana çekildi, biz de çekilelim. Yunus Hoca teşekkür ederim kalp için. Hadi bakalım. Arabanın canı da az zaten. <clears throat> Daha verdi alanı. En dipten gidebildiğimiz kadar uzağa gidelim. Koş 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 koş. Götür beni. Götür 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 götür. Hop. Beni çok darladınız ya. Gerçekten elinden gelen her şeyi yaptı bu iki adam. Ancak yani <laughs> bu kadar kindar davranılabilir. Adam da onu yaptı ya. E diğerleri nerede peki ya? Bu kadar adam var alanda da. sekiz tane abi. Tamam. Ha işte on saat ses yaparsan orada. Diğerleri de sana selamını yollar işte. Bunları soruyordum. Birazdan sen arkamdan gelirsin. Gösteririm ben sana. Aha gelmiş bile. Hemen çektim. Geldim, merhabalar. Burada. O da gitti. Kaldı aşağısı mı? bir vs bir. Aa üç tane baygını varmış adamın. iki baygını. Bir kişi kaldı sadece arkadaşlar. Şu arkadan aşağıdan bir ses geliyordu ama bence onu öldürdü bu adam. Baygınları görmedim. Görsem önce baygınları çekerdim ya. İki tane beleşkil vardı. Mis gibi. Aha gördüm.
O muhtemelen beni görmedi. Ya gördü de şey, bomba çektiğimi görmedi ve güzel bir bomba. Aşağı geri kaçıyor. Güzel. Bombalamaya devam edeceğim. Bombayla ne kadar hasar o kadar iyi. Zaten herhalde alanın dışında da duruyor. Çok güzel. Bu bomba çok iyi gitti. Mükemmel. Maksat arkadaşlar adamı adama o köşeyi zehir etmek. Böyle sağ tarafını komple kapatayım. Bombalı loot vardı burada biri de. Bir tane. Aşağıda kalmış. on beş saniye. Acaba orası alanda mı? Alanda gibi ya. Aşağı açılmış. Al bunu da al hadi. Bir, bir bu kaldı bende. Mis gibi. Mis gibi. Jilet gibi birbirine. Güzel. Oldu mu hocam? Oldu bence. Beğeni atarsanız, takip ederseniz çok güzel olur. Beğenen ve takip eden ellerinize kollarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Abi şu çatı çok iyi. Gelen var mı? Var. Saldılar mı? Saldılar. Onlar oraya, ben buraya gittim. E hadi ama içeri gireyim. Lan çatıya indiler. Çabuk değiş, çabuk değiş, çabuk değiş. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi. Vallahi direkt bitirdim. Tamam, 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 tamam. Sizsiniz. Uy, kilimi de çaldılar ya. Halbuki bu ilk killerin çalınmaması lazım. Çok kıymetli bunlar. Arkadaşlar bombamız var mıydı? Galiba oradaydı adam. Bomba artı molotof da orada. Diğeri de arkaya gelmiş. Oy, üç kişi burada. E, solda biri vardı. Bir arkadaki odadaymış. <laughs> Ya nefret ediyorum böyle olduğu zaman. Bütün fight'ta verdim. Sadece, sadece hasara dönüşüyor. Bir tane bile kill alamıyorum. Çok gıcık ve pis bir durum ya. Tamam, o öldü. Sola sıkıyordu. Hemen ona da bakalım. Oo, bir dakika. Yakın. Herifin hemen altında bir yerde. Burada bir yerde. Hangi dairede olduğunu göremedim. Kulübede bile olabilir biliyor musunuz? O kadar az ses veriyor ki yerini anlayamıyorum yani. Gördüm. Lan nereye gittim? Nasıl bot? <laughs> Pencereden sprey atıyor. Bizi öldürecek neredeyse. Ya da alev gizleyen takılı kalsın şimdilik. Şundaki yelek daha iyiydi. Bunu alacağım. Ondan sonra diğer adamı aramaya başlayacağım gene. Pusuyor bir evin absürt bir köşesinde de. Bunun altında diye şüphe ediyorum. Aa, bu binanın. Aha. Buldum. Buldum onu.
Valla bence bıçaklanmayı hak ettin de yani oradaki Türk bayrağından dolayı ben yaklaşamıyorum yanına. Haberin olsun keke. Bir tane daha vardır ha, ben size söyleyeyim bak burada bir yerde. Allah! Adam varmış önümüzde. Güzel bir sprey transfer. Her ne kadar iyi olmasa da yine de hoştu, güzeldi. Dalacağım bu arada oraya. Evet, tek gibi. Usta bir tık ezmiş olabilirim ya. Arabayı çekeyim. Bir de drop'a bakacağım. Kimsecikler yok. Aha çatıda. Atladı. Herhalde hareket edip arabaya binecek. Arabayı bekleyelim mi? Gördü beni. Güzel, body yedi. Geri gidiyor. Bir body daha. Hemen çekmeyi oynayacağım abi. Çektim. Vallahi kusura bakma Konyalı dayı. Bizim de ekmek kazanmamız, ekmek almamız lazım. Çok göstereceğini sanmıyorum. Ya arabanın da tekerini alayım bari. Nasıl düşmezsiniz ya? Mermiler nasıl aynı adama denk gelmez? Çok tuhaf. Şurada incecik gösteriyor kendisini. Öndeki duvara geçti. Diğeri burada. O da bayıldı. O da bayılırsa rush'ı atarım bu arada. O zaman bundan içeride bir, bir, bir farklı oyuncusu daha var. Evet. Evet o tutmuş. İki baygını vermemek için. Yapıştı ha burada herif. Böyle değişik değişik sesler geliyor ya. Oy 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 çok yedim bu sefer. Şu yere yatmış bakıyor deli. Bak bak bak. Biri de şurada. Bu da bayıldı. <laughs> Oy! Geçerken pupişine bir mermi daha değdi. İki mermimiz var. Değiştirelim. Lazım olabilir. Bir smoke daha. Abi sağ açılma zamanı. Diğerleri de başladı spreye de. Abi hedefiniz ben olmayayım lütfen. Nasıl kaldırdın da kaçırdın o adamı da iki saniye içinde. Adam yok oldu la. Çok aş aşırı derecede hızlı kaldırdı. Profesyoneller. mister Robot. Teşekkür ediyorum hocam takibin için. Çok yedim. Kiti mecbur basmam lazım arkadaşlar. Kiti basmazsam olmaz.
Lan deli. İnşallah sana geçer de seni kurtarmaya çalışırlar. <laughs> Onları da vururum. Bir öne geçiyorum. Bu ipini takıp gidebiliyor mu la? Yok, öldü. Evet, tahliyeleri uçtu. Yine canım azaldı. Geliyor mu? Geliyor arkadaşlar. Alayım şunu. Hocam ama ne oluyor? Allah Allah, herkes benim üzerime oynuyor şu anda ya. Böyle kendimi hissediyorum. Biraz daha geriye. Bunlar araya alıp bombalayacaklar beni. Ben sizi bombalayacağım asıl. Bir bomba geldi. Güzel. Smoke var mı? Yok. E ne olacak ki böyle yani? Siz orada, ben burada. Abi direkt oraya fokuslanacağım ya. Oha! <laughs> Adamın ölme hızına bak. Bir saniye sürdü adamın ölmesi. Bir saniye. Adama mermiyi vurdum. Adam öldü birader. Orada mı lan acaba? Öldüyse de ölmediyse de bilmiyorum. Bir isim gördüm onların bayraktan da o mu bilmiyorum. Risk etmeyeceğim. Herifin ölme hızını gördünüz mü ya? Bayıldı, kill oldu. Sanki mermiyle çekmişim gibi oldu yani. Aşağıda bir şey oluyor. Evde bir grup var sanırım. Bir de sanırım karşıda yine bir grup var. Arabanın orada mı? Galiba şurada. Evet, biraz yaklaşalım. Kill alma durumumuz var. Kaçırmayalım onu şimdi. Bayarsak başkası çeker. Bu da sanırım bunun çatısında mı? Şuradan biri geliyor. Tarlada adam vardı. Nereye kayboldu acaba? Bu adamda hile mi var oğlum? Bütün haritayı baydı lan çocuk. Koş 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 koş. Hemen çatıya. Öldü galiba. Bu da öldü arkadaşlar. Niye hasar yemiyor lan? Molotofum var mı? Var. Gel bakalım. Arkadaşlar dört kişi, biri burada. Lan biri şu baygınmış. Allah Allah, ölmemeye yemin etmiş ha çocuk.
Allah'tan o üç yüz elli mermiyi almışım ha. Tamam, bu bomba güzel gitti. Sisin içinde bir yerde. O da hasar yer herhalde. Bak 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 nereye kadar kaçmış bak. Hakikaten ölmüyor. <laughs> Allah Allah. İlla bir dünya kadar mermi yemesi lazım ya. Herifin. Değişik adam ya. Neyi varmış bu adamın yani set olarak? Gerçi kafasına mermi değmedi de. Hmm. üç level yeleği varmış. yüzde doksan dokuz hasar vermişiz ona. Onunla birlikte tabii adam biraz daha sağlam oynamış. Bakalım arkadaşlar hasar masar kill cart curt cun şunlar nedir? on bir kill winner, e, M yirmi dört ana silah olmuş. on bir tane kill'e iki bin altı yüzde hasar vermişiz. Şu M yirmi dörtte ne kadar hasar verdik? yedi yüz doksan, Groza dört yüz seksen, e, U M P yüz yetmiş beş, yüz elli, iki yüz kırk, yüz. Her silahtan ortaya karışık. Bol bol var yani arkadaşlar. Güzel, çok güzel.